Herkese merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün de sizlerle görmüş olduğunuz bu kalpli kare motif çalışmasını yapacağız. Motiflerimi yaparken ben akrilik ipler kullandım. Ayrıca 3,5 milimetre tığ kullanarak ördüm. Motiflerimin ölçüsü 9 santimetre oldu. Hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen yapımına geçelim. Başlarken tığıma bir ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk zincirin içine battım. Buradan kaydırmayla kapattım. Hemen 1, şöyle ipimi arada gizliyorum. 2 ve 3 zincir çektim. Halkamızın içine toplamda 12 tane ikili trabzan yapacağız. Baştaki zincirimizle beraber 13 tane trabzanımız olacak. Toplamda 13 tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen başlangıçtaki ilk zincirin şöyle ilk trabzanımızın içine battım. Buradan bir ilmek çıkardım. Şöyle kaydırma yaparak kapattım. Şimdi zincir çekmeden bir ip aldım. Bir, bakın buradaki iki tane trabzanımı atlıyorum. Üçüncüsünün, yani şu kaydırma yapmış olduğumu değil, bunu saymıyorum. Kaydırma yapmış olduğum zincirim duruyor. 1, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanın üzerine tığıma iki defa ipimi aldım. Şöyle hemen battım ve buraya 8 tane üçlü trabzan yapacağım. İkisini birlikte, ikisini birlikte ve son ikiyi birlikte topladım. Hemen tekrar aynı yere batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda 8 tane yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.si. Hemen şöyle biraz çekelim. Sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Tekrar sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Şimdi tekrar tığıma iki defa ipimi aldım. Sıradaki trabzanın üzerine iki üçlü trabzan yapıyoruz. Şöyle ikincisi. Şimdi bir zincir, tekrar tığıma iki defa ipimi aldım. Sıradaki trabzanın üzerine yine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte ve son ikiyi birlikte topladım. Arada bir zincirimiz var. Şimdi tekrar bir ip aldım. Sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan, yine sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Şimdi sıradaki trabzanın üzerine yine 8 tane üçlü trabzan yapacağız.
8. üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi burada bakın iki tane ilmeğimiz var. Şu ikinci ilmeğimiz aslında buradaki kaydırma, yani birleştirme yaptığımız ilmeğimiz, trabzanın ilmeği değil. Burada sadece bir tane arttı. Yani şu, pardon, iki tane arttı. Bakın şöyle çektiğimiz zaman 1, 2 ve birleştirme yaptığımız. Şimdi bu iki taneyi atlıyorum. Yine kaydırma yapmış olduğum yere bakın şu ilk zincirli trabzanımızı atlamıştım. Buraya ya da şöyle üzerine şu ilmeğin hemen dibine batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Şimdi zincir çekmeden ipimi uzun bırakarak kesiyorum. Burada yükseklik oluşmasını istemiyorum. Şöyle çektim. Tekrar şu arkadan batmış olduğum ilmeği arkadan şöyle battım ve ipimi arkaya çektim. Bunu yeni sırada üzerine örerek gizleyeceğiz. Evet, kalbimizi tamamlamış olduk. Şimdi beyaz rengimizle devam edeceğim. Hemen yine tığıma bir ilmek atarak başlayacağım. Hemen şöyle motifimizin şu 8 tane trabzanımızın ilkinden sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanın üzerinden bir ilmek çıkardım. 2 ilmeğimi birlikte topladım. Yani direkt sık iğne yaparak başladım. 2 zincir çektim ve aynı yere bir ikili trabzan yaptım. Yani toplamda 2 ikili trabzanımız olmuş oldu. Sıradaki trabzanın üzerine bir yarım trabzan, yani 3 ilmeği birlikte topladım. Sıradaki trabzanın üzerine bir sık iğne, bir ip aldım. Tekrar sıradaki trabzanın üzerine bir yarım trabzan. Hemen sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan ve tığıma iki defa ipimi aldım. Sıradaki trabzanın üzerine bir üçlü trabzan yaptım. Tekrar tığıma iki defa ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzanın üzerine şöyle iki üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi burada bakın bir ikili trabzan, bir tane tek üçlü trabzan, sıradakinin üzerine iki tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir, tekrar aynı yere iki üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle ikincisi. Burada köşe yapmış olduk. Evet, şimdi sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan, sıradaki trabzanın üzerine bir yarım trabzan. Şimdi bu arada bir zincir boşluğumuz var. Buraya battım, bir sık iğne. Tekrar sıradaki trabzanın üzerine bir yarım trabzan, bir ip aldım. Sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Tekrar iki defa ipimi aldım. Sıradaki trabzanın üzerine iki üçlü trabzan. Şimdi tekrar iki zincir, iki defa ipimi aldım. Yine aynı yere iki üçlü trabzan.
Şimdi sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan, tekrar sıradaki trabzanın üzerine bir yarım trabzan, sıradakinin üzerine bir sık iğne, yine sıradaki trabzanın üzerine bir yarım trabzan, bir ip aldım. Sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan, hemen aynı yere bir ikili trabzan daha yaptım. 2, 4, 6, pardon. Şimdi burada bir ikili trabzan yaptım. Sıradakinin üzerine 2 ikili trabzan. Her köşeden köşeye 9 tane trabzanımız olacak. 2, 4, 6, 8, 9. 2 zincir çektim. Yine aynı yere 2 ikili trabzan. Şimdi burada kafanız karışmasın. Nasıl başladıysam o şekilde sırayla benimle birlikte örmeniz gerekiyor. Yani her kenar aynı şekilde ilerlemiyor. Şimdi burada sıradakinin köşemizi yaptıktan sonra bakın 1, 2, 3 tane ilmeğimiz var. Bir yarım trabzan yaptım. Tekrar sıradaki trabzanın üzerine battım. İlk iki ilmeğimi aldım. Bir ip aldım. Sıradakinin yani son trabzanın üzerine battım. İlk iki ilmeğimi aldım. Tığımda 3 ilmeğim var. İkisini birlikte topladım. Şimdi tığıma 2 defa ip alıyorum. Hemen tam ortaya, şöyle tam ortaya batıyorum. Şöyle şu arkadaki ipimi de tığın üzerine aldım. Buraya bir üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir ip aldım. Burada 3 tane trabzanımız var. İlkin üzerine battım. İlk ikisini aldım. Diğerini tığda bıraktım. Tekrar bir ip aldım. Sıradakinin üzerine battım. Şöyle burada ipimizi de gizliyorum. Yine ilk ikisini aldım. Tığımda 3 ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Şimdi tekrar sıradaki trabzanın üzerine bir yarım trabzan yaptım. Şimdi köşemizi tamamlayacağım. Yine aynı boşluğa, yani ilk başta yapmış olduğumuz boşluğa batıyorum. 2 ikili trabzan. Evet, şimdi şöyle baştan sıralayacak olursam 2 ikili trabzanla başladık. Bir yarım trabzan, bir sık iğne, bir yarım trabzan, bir ikili trabzan, bir üçlü trabzan. Daha sonra aynı yere 2 üçlü trabzan, 2 zincir, 2 üçlü trabzan. Sonra bir ikili trabzan, bakın burada bir yarım trabzan, bir zincir boşluğuna bir sık iğne, tekrar bir yarım trabzan sık iğneden sonra bir ikili trabzan, yine aynı yere köşemizi yaptım. 2 üçlü trabzan, 2 zincir, 2 üçlü trabzan. Daha sonra bir ikili trabzan, bir yarım trabzan, bir sık iğne, bir yarım trabzan, bir ikili trabzan, Ve sıradakinin üzerine 2 ikili trabzan, 2 zincir, 2 ikili trabzan. Evet, son kenara geldiğimiz zaman bir yarım trabzan ve şu son iki trabzanın üzerine yarım ikili trabzanlar yaparak birlikte topluyoruz. Sonra ortaya bir tane üçlü trabzan, tekrar aynı şekilde iki tane yarım ikili trabzan, bir tane yarım trabzan ve başlangıçtaki ilk trabzanın üzerine iki ikili trabzanla köşemizi tamamlıyoruz. Bu şekilde de kontrol etmiş olalım. Hemen bir ip aldım. İlk zincirin içine batıyorum. Buradan bir ilmek aldım. 3 ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Şimdi burada ben şöyle ilmeğimi uzattım. Sizler 3 zincir çekerek de yapabilirsiniz. Buradan çevirdim. Buradan bir ip aldım. 2 tane ilmeğim var. Tekrar boşluğa battım. Buradan bir ilmek çıkardım. Şöyle ikisini birlikte, ikisini birlikte topladım. 2 trabzan yapıyoruz. 3 tane değil, bir tane daha trabzan yaptım. Şimdi sıradan devam ediyorum. Arada köşelerin dışında arada 9 tane ikili trabzanımız var. Yani bütün trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Bu ilk sırayı tamamladığınız zaman şöyle köşeden köşeye 9 tane trabzanınızın olup olmadığını kontrol edin. Zaten 1-2 tane yaptığınız zaman bu trabzanları ezberlersiniz. Şöyle birkaç motif yapmanız gerekiyor. Hemen köşeye geldim. Yine ikili trabzan yapıyorum köşede 2 tane. 2 zincir ve tekrar 2 ikili trabzan. Hemen devam ediyorum ikili trabzanlarla. Evet, birleştirme nasıl yapacağız derseniz, dilerseniz örerek birleştirme yapabilirsiniz. Dilerseniz motifleri bitirdikten sonra yine kaydırma yaparak birleştirme yapabilirsiniz. Kanalımda birçok motif birleştirme videosu var. Hangisini yapmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Ben bunları eğer birleştirecek olursam o zaman ayrıca bir video daha çekeceğim. Şimdilik motiflerimizi nasıl yapıldığını göstermek istedim. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Tamamlamama gerek yok artık. Şöyle gösterecek olursam, sizler biraz daha büyük olsun isterseniz bir sıra daha ya da iki sıra daha ekleyebilirsiniz. Kullandığınız ipe göre ölçüsü daha büyük ya da daha küçük olacaktır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.